Tarihte yaşanmış olayları birçoğumuz aile büyüklerimizden dinlemişizdir. Bu bölümde sizlerle zamanda yolculuk yapacağız ve eski dönemlerde yaşanmış az bilinen ilginç ve sürükleyici olayları inceleyeceğiz. Tarihsel Arka Plan serimizin birinci bölümü sizlerle. İyi seyirler. 2021 yılı Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünya nüfusunun yaklaşık %22'si sigara tüketmektedir. Birçoğumuz depresyon, stres, üzüntü gibi bahanelerin arkasına sığınarak sigara tüketmekteyiz. Peki size 1900'lü yılların başında doktorların sigara içmeyi tavsiye ettiğini ve hatta sigara içmenin sağlıklı olduğunu söylediler desem tepkiniz ne olurdu? Tabii ki birçoğunuz buna inanmazdı ve gülüp geçerlerdi. Fakat yaptığım araştırmalara göre 1900'lü yıllarda sigarayı doktorlar tavsiye ediyor ve hatta televizyonda verilen reklamlarda doktorlar tarafından tavsiye edilen tütün ürünleri gibi ifadeler insanları ikna etmekte oldukça etkili oldu. Teknolojinin gelişmesiyle 20. yüzyılın ortalarına yapılan kapsamlı araştırmalar sigaranın kansere ve diğer birçok hastalığa yol açtığını gözler önüne serdi. Şunu unutmayalım ki sağlığınız en önemlisidir ve sigara içmek sağlığınıza ciddi zararlar verir. Takvimler 1836 yılını gösteriyordu. Meksika ile Teksas Cumhuriyeti arasında şiddetli bir savaş vardı. Teksas bağımsızlığını kazanmak uğruna bir mücadele veriyordu. Meksika'nın güçlerini komuta eden Antonio Lopez, Teksaslıların sürpriz saldırılarının ardından ağır şekilde yaralandı. Bu yaralanma sonucu bacağını kaybeden general Meksika'ya geri döndü. Olayın ardından 4 yıl geçmişti. Meksika'nın başkentinde çok büyük, çok görkemli bir tören yapıldı. Peki bu tören ne içindi? Birçoğumuz bu törenin ölen veya yara alan askerler için olduğunu veya savaşı kazandıkları için olduğunu düşünebilirsiniz. Ama yanılıyorsunuz. Bu tören ölen askerler için değildi. Ayrıca savaşı kaybetmişlerdi. Peki ya bu tören ne içindi? General Antonio'nun savaş esnasında kaybettiği sağ bacağı içindi. Evet, doğru duydunuz. Bu görkemli, şatafatlı tören generalin bacağını kaybettiği için düzenlenmişti. Kaybettiği bacağıyla birlikte Meksika'nın ulusal onurunu ve prestijini de kaybettiğini düşündüğü için bu cenaze törenini düzenledi. Bir sabah uyandığınızda sosyal medyada, televizyon ve gazetelerde mahkeme kararlarıyla bir hayvanın yargılandığını görseniz tepkiniz ne olurdu? Orta Çağ'da İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkelerde düzen tam olarak bu şekilde ilerliyordu. 1474 yılında bir domuz insan öldürme suçundan yargılandı. Tanıklar dinleniyor, domuzun davranışları inceleniyordu. Sonuç olarak idam cezasına çarptırıldı. Bir grup tavuk bahçeye zarar verdikleri için, bir köpek ise sahibinin suçlamalarından dolayı yargılandı.
Hayvan hakları insanlığın ahlakının en derin ölçüsüdür. Onların sesi duyulmadığında insanlığın vicdanı da susar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.